Merhaba, ben Gülnur, hoş geldiniz. Bugün size arkadaş buluşmalarında arkadaşlarınızla rahatça sohbet etmenizi sağlayacak, restorana gittiğinizde yemek yemenizi sağlayacak ve hatta uzun yolculuklarda yolculuğun daha da uzamamasını sağlayacak sihirli bir formülden bahsedeceğim. Küçük oyuncaklar. Hepimiz çocuklarımız için dışarı çıkarken onun ihtiyaçlarına göre çeşitli çantalar hazırlıyoruz. Ee, ama e, bizim bazen e, bu çantaların içine koymamız gereken ekstra oyuncaklar oluyor. E, çünkü eğer bir arkadaş buluşmasına gidiyorsak çocuğumuzun oturup bizim arkadaşlarımızla e, bizimle olduğu gibi rahat rahat sohbet etmesini beklemek ya da bir yola çıktığında dışarıda manzarayı seyredip uzun uzun sakince yolculuk yapmasını beklemek pek gerçekçi olmuyor. E, o yüzden e, bu, bu gibi zamanlarda onun iyi de vakit geçirmesini sağlayacak ve benim çok faydalandığım e, bazı oyuncaklar var. Hemen onları bahs- onlardan bahsetmek istiyorum size. E, en sevdiğim, en favorim e, bu harf baskılardı. E, ben bunları, e, bütün harfler var e, bunun içinde ve farklı farklı renklerde hepsi. Bunlar e, hem Ali'nin harfleri öğrenmesini, hem farklı renklere sahip olduğu için renk gruplarına bölmesini, adını yazmasını gibi bir sürü şey öğretti Ali'ye. Ve çok fazla tek başına vakit geçirtiyor. Uzun uzun böyle tık tık bas, farklı bir şekil çıkıyor. Ona göre tam olarak bir harf olmadığı için bunlar. Ama daha sonra onların ne olduğunu merak edip bu ne? İşte bunlar harf. Hangi harf? Bu harf. Bu işte arkadaşların isimlerini söyleyip böyle baş harflerini basıyordu. Kendi kendine çok uzun oyalanıyordu. Aynı şekilde bu baskılardan şu şekilde şu minik kutunun içinde aslında seyahat için düşünülmüş minik bir kutu var ve bu bir konsept aslında. Yol, e, gemi, e, otobüs, uçan balon, uçak gibi böyle konsept resim yapabileceği baskılarla e, bir set ve bunun altında yine orada kullanabileceği, tabii ki Ali bunun kağıtlarını çoktan bitirdi. Yeni A dörtler kesip biz oraya ekledik. Eğer restorana gittiğinizde size verilen o masadaki servisin arkasını çevirdiğinizde de kocaman beyaz bir sayfanız olmuş oluyor. Baskıları ya da resimleri oraya da rahatlıkla yapabilirsiniz. E, resim yapması için ben zaten şöyle küçük bir faaliyet kutusu yaptım. Yapmıştım yani. Hepimizin eminim çantasında bunlardan bir sürü vardır. İçinde küçük baskılar, minik boyalar ya da resim yapabileceği küçük kalıplar var. Bunun dışında yine benim çok sevdiğim ve yine çok uzun vakit geçirmesini sağlayan şu şekilde minik parçalar var. Bu da oyun hamuruna ayak, kol, göz, şapka takabileceği küçük küçük parçalar barındırıyor. Bunları da çok bildik bir oyuncakçıdan almıştım. Bu da inanılmaz vakit geçirten bir şey. Çünkü çok fazla farklı karakter yapabiliyor. Bir oyun hamurunu üçe bölüp üç tane adam yapıp onlarla oynamasını sağlıyor. Ve bayağı vakit geçirmesini de sağladığı için benim çok sevdiğim E, çok küçük olduğu için de yanımızda çok rahat taşıyabildiğimiz bir oyuncak ama kaybolmamasına, parçalanmalarına dikkat edin. Çünkü sonra bir kulağı eksik olduğunda bayağı sorun olabiliyor. E, yine şu da minik mozaik kartlar. Şöyle küçük küçük kartlar. E, daha sonra bunları sevdiği birine postalayabilir. E, içerisinde minik e, sünger mozaik parçaları var. Bunları küçük küçük kopartıp doğru renkleri doğru yerlere monte ediyor. Hem e, renk eşleme, hem ince motor becerisi, bu minik stickerları yerinden çıkartıp takma, hem de e, resim çizmeden daha eğer çizemiyorsa e, iyi bir resim ortaya çıkarmasını sağlıyor. Hem e, bir takım becerilerini geliştiriyor hem de çok oyalayıcı, uzun uzun vakit geçirmesini sağlayan bir oyuncak. E, birçoğumuzun yine yardım aldığı e, sticker dolu kitaplar. E, bu mesela pazarla ilgiliymiş. Bir sürü sebze, meyve, farklı yerlerde hangi sebzeler olur, hangi meyveler, e, panayır e, stickerları var. E, ben de çok seviyorum. Neyse ki Ali de çok seviyor ve uzun uzun vakit geçiriyor onunla da. E, şu Lego'nun küçük kutu oyuncakları. Bunlar da mesela özellikle seyahatte çok işe yarıyor. Çünkü minik minik onları bir araya getirmek, sonra onunla oyun kurgulamak çok keyifli oluyor. Ve e, tabii ki yolculukta bunları ilk defa çıkartıp ona verdiğimiz için daha da ilgi görmüş oluyor. Bir diğeri de hikaye taşları. Bunu biz kendimiz yaptık. Daha önce yapmıştık. Şuradan linkine ulaşabilirsiniz. E, Ben size kısaca anlatayım. Taşların üzerine çeşitli resimler çizdik ve bir kesenin içine koyup birkaç tanesini seçip ona bir masal anlatmasını istedik seçtiği taşlarla, üzerindeki nesnelerle. E, bu da dışarıda sosyalleşmek için, başka insanlarla birlikte oyun kurgulamak için bayağı keyifli ve çok oyalayıcı oluyor. Üzerindeki nesneleri o kendi kafasına göre de kurgulayabiliyor. Kendi bir resim de oluşturabiliyor. O yüzden e, epey uzun vakit geçirten güzel bir oyun. Umarım e, bu oyuncaklar size biraz ilham vermiştir. Siz de restorana gittiğinizde yemeğinizi sıcak sıcak yiyebilirsiniz. E, şimdiden çocuk büyütürken kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.